Trigeminal nevralji başın herhangi bir yerinde olan ve şiddetli elektrik çarpmasına benzer bir ağrıdır. Başa giren saniyelik ağrılar içinde en sık görülenidir ve yüzün ve çiğneme kaslarının duyusunu sağlayan trigeminal sinirin bir hastalığıdır. Trigeminal nevralji kadınlarda erkeklerden daha fazla görülür. Genellikle erişkin yaşın bir hastalığıdır. Özellikle orta yaşa doğru 50'li yaşlarda sık görülmektedir. Görülme sıklığı yaşla artar. Çoğunlukla altında bir neden olmadan 50 yaş sonrasında ortaya çıkar. Ancak genç erişkinlerde, hatta çocuklarda da görülebilir. Trigeminal nevralji ataklar halinde gelen keskin, çok şiddetli, çakan bir ağrıdır. Genellikle yüzün bir yarısında görülür. Çok nadir olarak iki yanlı da ortaya çıkabilir. Ataklar bazen arka arkaya olabilir ve günde 50'ye kadar sayısı artabilir. Uzun süredir trigeminal nevraljisi olan kişilerde bazen ataklar dışında da ağrı devam edebilir. Çenede, yanakta ve göz çevresinde olabilir. Bazı hareketlerle tetiklenebilir. Örneğin çiğnemekle ya da saçı taramakla ağrı ortaya çıkartılabilir. Ancak trigeminal nevralji yüzün başka ağrılı hastalıkları gibi kişiyi uykudan uyandırmaz. Trigeminal nevraljinin bir diğer nedeni de multiple skleroz ve beyin sapı lezyonlarıdır. Trigeminal nevralji tanısı konduktan sonra sinire bir bası olup olmadığını anlamak için bir kraniyal MR görüntüleme yapılabilir. Burada en çok vasküler yapılar bu basıya neden olur ama bazen tümörler, kistler ya da damar baloncukları da bu basıyı yapabilir. Ancak trigeminal nevralji en çok idiopatik dediğimiz altında bir neden olmadan görülür.